Ben bir Yakup idim kendi halimde, Mevla'nın ismi var her an dilimde. Aldırdım Yusuf'u Kenan elinde, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Ben bir Yakup idim kendi halimde, Mevla'nın ismi var her an dilimde. Aldırdım Yusuf'umu Kenan elinde, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Aldırdım yavrumu Kenan elinde, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Yusuf'um hoca da okumaz oldu. Onun bülbül dili şakımaz oldu. Alnındaki nuru parlamaz oldu. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Yusuf'um hoca da okumaz oldu. Onun bülbül dili şakımaz oldu. Alnındaki nuru parlamaz oldu. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Alnındaki nuru parlamaz oldu. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Akardı Yakup'un gözünden yaşı. Ah çektikçe eritir dağları taşı. Yusuf'u kuyuya attı kardeşi. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Akardı Yakup'un gözünden yaşı, ah çektikçe eritir dağları taşı. Yusuf'u kuyuya attı kardeşleri, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Yusuf'u kardeşleri attı kuyuya, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Attılar kuyuya şehit kastına. Cebrail yetişti Mevla dostuna. İhlas ile çıkarttı suyun üstüne. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Attılar kuyuya şehit kastına, Cebrail yetişti Mevla dostuna. İhlas ile çıktı suyun üstüne, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. İhlas ile çıktı suyun üstüne, ağlar Yakup ağlar ah yavrum diye.
Bir dertli bulsam da derdimi yansam, yandım hasretine bağrım dağlasam, Yusuf'um cemalin bir daha görsem, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Bir dertli bulsam da derdimi yansam, yandım hasretine bağrım dağlasam, Yusuf'un cemalini bir daha görsem, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Yavrumun yüzünü bir daha görsem, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Bezirgan geçip giderken yolundan Yusuf'u çıkardı hemen.
Bezirgen geçip gider iken yolundan, Yusuf'u çıkardı hemen kuyudan. Yusuf sonra oldu Mısır'a sultan, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Yusuf sonra oldu Mısır'a sultan, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Yusuf'un gömleğin alkan ettiler. Kurtlar yedi diye bühtan ettiler. Yusuf'u götürüp bilmem nittiler. Ağlar Yakup ağlar, ah yavrum diye.
Yusuf'un gömleğin alkan ettiler, kurtlar yedi diye bühtan ettiler. Yusuf'u götürüp bilmem nittiler, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Yusuf'u götürüp bilmem nittiler, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Kenan'ın kurtları toplanıp geldi. Biz yemedik diye içtiler andı. Yakup'un feryadı arşa dayandı. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Kenan'ın kurtları toplanıp geldi, biz yemedik diye içtiler andı. Yakup'un feryadı arşa dayandı, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Yakup'un gözleri o an kapandı, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Sem'in yaylasına çıksam ağlasam, insem aşkın deryasını boylasam, Arap evlerine sual eylesem, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Semin yaylasına çıkıp yaylasam, insan aşkın deryasını boylasam, Arap evlerine sival eylesem, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. İnsem aşkın deryasını boylasam, Arap evlerine de sual eylesem, ağlar Yakup ağlar ah yavrum diye.
Yusuf'u kardeşleri kuyuya attı. Hakk'ın emri ile Cebrail tuttu. Yedi gece gündüz kuyuda yattı. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.
Yusuf kardeşleri kuyuya attı, Hakk'ın emri ile Cebrail tuttu. Yedi gece gündüz kuyuda yattı, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Yedi gece gündüz kuyuda yattı, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye.